Hatice'nin El İşi ve Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Instagram hesabımda dilerseniz ziyaret edebilirsiniz. Herkese merhabalar. Bugün sizlere kasnaktan yaptığım panonun şu dallarını nasıl yapıldığını göstereceğim. Umarım faydalı bir paylaşım olur. Ee, gayet çok beğenirsiniz. Sizlerden ricam lütfen kanalıma abone olun. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Lütfen desteğinizi benden esirgemeyin. Hadi başlayalım. Evet. Öncelikle bir iğne oyası düğüm yapacağız. Ee, yapmak istediğimiz yerden, başlamak istediğimiz yerden. İğne oyası düğüm de şu şekilde oluyor. Bakın bu ipi iğnenin üstüne koydum. Alttan gelen ipi de iğnemin üstünden iki tane çeviriyorum. Bu ip hala burada kalıyor. Onu tutuyorum kaçmasın diye. Daha sonra elimle böyle bastırıp tamam. Düğümümüz hazır. Öncelikle panomu nasıl yaptım onu anlatayım. üç tane örgü gül yaptım. Örgü güllerin içine inciler koyup panomla birleştirdim. Altını da güzelce dallarımı yaptım. Basit bir şekilde şık bir evime pano yaptım. Şimdi dallarımı yapmayı göstereceğim. Şuradan batıyorum. Biraz çok hafif bir minik ileriye. Daha sonra geri alttan geldiğimizde bu gittiğimiz yerin tam ortasından geri dönüp çıkıyoruz. Tam ortasından. Çok küçük bir ilerliyorum. Aşağıya iniyorum. Geri gelirken az önce battığım yerin altından geliyorum. Şu şekilde. Anlatmadan sadece izleyerek de belki anlayabilirsiniz. Tekrardan bir ileri. Yine geri dönerken az önce battığım yerden dönerek geleceğim. Ben tül tercih ettim çünkü müşterim öyle istedi. Ama sizler kumaşla da yapabilirsiniz. E, kumaş olsaydı emin olun daha rahat gösterim olurdu ama müşterim tül tercih ettiği için bu dal yapımını da sizlerle paylaşmak istedim. Tekrardan geri döndüm. Az önce battığım yerin tam dibinden çıkıyorum. Bakın daha yavaş göstereyim. Çok azıcık ilerledim. Aşağıya indim. Geri gelirken az önce battığım yerin tam dibinden çıkıyorum. Böylece sanki iki kat gitmişim gibi bir görüntü oluyor. Daha kalın, daha tok duruyor. <laughs> Zengin duruyor yani, öyle söyleyeyim. Evet, şimdi böyle bir kenara çıkıntı yapacağım. Yine aynı işlem. Sadece yana doğru gideceğim dal görünümü vermek için. Şu şekilde yana doğru gidiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Aynı şekilde.
Yana gittim. Tekrardan bir daha gidiyorum. Kalın durması için. Şimdi yine yoluma devam ediyorum ileriye. Tam ortadan geri döndüm. Yine bir ileri. Kumaşa yaparsanız alttan kurşun kalemle çizmenizi tavsiye ederim. Böylece nasıl bir yol ilerleyeceğiniz aklınızda olmuş olur. Şimdi sola doğru bir çıkıntı yapayım. Dal görünümü verebilmek adına. Birazdan size de bitirişim nasıl oluyor onu da göstereceğim. Arkası nasıl? Hiçbir şekilde ip ya da e, bir kötü görüntü yok arkadan da içiniz rahat bir şekilde bu dalı yapabilirsiniz. Yine ileriye gidiyorum. Birazdan bitireceğim. Evet. Bu şekilde. Şimdi arkası nasıl onu da göstereyim sizlere. Bakın hiçbir şekilde bir kötü görüntü yok. Hiçbir şekilde. Ne müşterinizi rahatsız edecek ne de sizi rahatsız edecek. Hiçbir kötü görüntü yok. Bitişi de yine iğne oyası düğümüyle arkadan tutturacağım. İğne oyası düğümünü yavaşça gösteriyorum. Herhangi bir yerden girdim alttan. Bakın bu ip üste geliyor. Bu düğümü atarsanız asla sökülmez. Bu ip bu şekilde üste gelecek. Şöyle alttan gelen ipim bundan bunun üstünden iki, iki defa dolayacağım ve yavaşça çekiyorum. Yavaşça çekiyorum. Yani bunu bir kere yapmanız yeterli. Bakın yaptım. Şöyle sıkıştırdım. Dibinden kesiyorum. Bakın hiçbir kötü görüntü yok. Gayet hoş. Şimdi önden nasıl duruyor onu göstereyim sizlere. Evet. Bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olup bana destek olmanızı rica ediyorum.